Numaralanmış cümleler bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen sıralamayla getirilmelidir? Evet, parçamıza bakalım. Günlük hayatta sık sık kullandığımız ve Farsça hemen kelimesinden dilimize hemen şeklinde geçen bu kelime birçok farklı anlamda kullanılmaktadır. Örneğin nokta nokta dediğimde vakit geçirmeden çabucak anlamını taşır. Şimdi vakit geçirmeden çabucak. Bakın üçüncü cümlemize bakalım. Koyunlar meranın güzelliğini görünce hemen yayılmaya başladı. Vakit, vakit geçirmeden çabucak yayılmaya başladı. Evet, burada bu anlam var. Demek ki buraya üçüncü cümlemiz gelmeli. Devam edelim. Bununla birlikte nokta nokta dersem aşağı yukarı yaklaşık anlamı ortaya çıkar. Burada da arkadaşlar hayatımız hemen her gün beraber geçtiği halde yine birbirimizi özleriz. Aşağı yukarı yaklaşık anlamındadır arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da ikinci cümlemiz gelmeli. Eğer nokta nokta demişsem çok anlamında kullanmış olurum. Evet, burada da arkadaşlar apartmanın hemen yakınında bulunan marketin sahibi dün kaza geçirmiş. Çok anlamı burada vardır. Apartmanın çok yakınında bulunan marketin sahibi dün kaza geçirmiş dediğimizde anlamlı oluyor. Dolayısıyla buraya da birinci cümle gelmeli arkadaşlar. Evet, sıralamamız üç, iki, bir şeklinde olmalı. Doğru yanıt D seçeneğidir.